ROBLOX'UN karanlık yüzü.
Buradan devlet yetkililerine sesleniyorum.
Anlayabiliyorum. Dışarıdan bir yetişkin olarak baktığınızda veya sıradan bir çocuk olduğunuzda
Bir saniye, ben başlangıçtaki sözü anlamadım.
Merhaba, ben Kuzey. Buradan devlet yetkililerine sesleniyorum.
Anlayabiliyorum. Dışarıdan bir yetişkin olarak baktığınızda veya sıradan bir çocuk olduğunuzda Roblox üzerinde tıkladığınız bir sunucunun zararsız olduğunu düşünebilirsiniz.
Instagram'ı kapattınız ama Roblox'u yedirmeyiz. Çünkü çocuklar burada oyun oynuyor.
Haklısınız da çok büyük bir çoğunluğu sıradan eğlenceli oyunlar. Ama bu işin bir de arka planı var. Gerçeklerinden bile fazla izlenen Roblox içinde çekilmiş bu görüntüleri aktif olarak takip
Bu ne amına koyayım ya? Bu ne oğlum amına koyayım? Harbi ben bunları hiç görmedim. Amına koyayım bunlar ne ya kanka?
eden yüz binlerce insan var. Mesela bu görüntüde Latin bir adam Roblox'ta kız pazarlıyor. Ama asıl sıkıntı görüntüde o an oynayan kişilerin çocuklar olması ve bu sunucuya erişmek için yapmanız gereken sadece tıklamak. Roblox tarafından önünüze herhangi bir engel çıkartılmıyor. Az sonra küçük çocuklara yapılanlara, şantajla alınan kredi kartlarına, kısaca Roblox'un karanlık tarafına gireceğiz.
Hadi bakayım. Hoş bakayım. Oğlum diyorum neler neler var oğlum içeride, neler neler yapıyor. Dur bakayım. Ben bu videoyu ilk kez izliyorum ya.
<laughs> Dostlarım, ben bu videonun pek kanalda kalacağına inanmıyorum. Çünkü kullandığım görüntüleri genel olarak globalde de Türkiye'de de kullanan olmamış. Biraz <laughs> sakıncalı olabilir, zaten girişten görmüşsünüzdür ama umarım kaldırılmaz diyorum.
Evet.
Beğenirseniz, yorum atarsanız, bir de abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Size bu videomuzun sponsoru Kaspersky'den bahsetmek istiyorum. İsmini David 1985 yılında Stanford Üniversitesi'nden mezun olduğunda önünde parlak bir kariyer yolu uzanıyordu.
Sponsorları şey yapalım, geçelim.
Mezun olduktan hemen sonra iş arayışına başladı ve kısa süre içinde dünya çapında tanınmış otomobil devlerinden biri olan General Motors'da çalışma fırsatı buldu. Burada geçirdiği 4 yıl boyunca mühendislik alanındaki becerilerini geliştirdi ve önemli projelerde yer aldı. 1989 yılında kardeşi Greg'le birlikte Knowledge Revolution adlı şirketini kurdu. Bu şirketin temel amacı fizik ve simülasyon yazılımları geliştirmekti. Yazılım geliştirdiği bu şirketini 1998 yılında MSC Software 20 milyon dolara satın almıştı. Satışın ardından David MSC'de 2 yıl boyunca çalışmaya devam etti ve bu süre zarfında Eric Castle adındaki bu adamla tanıştı. Eric'le birlikte MSC'den ayrıldıktan sonra kendi fizik tabanlı oyunlarını geliştirme fikrini ortaya attılar. 2004 yılında ilk adı Dynablox olan ve zamanla Roblox olarak bilinecek bu oyunu dizayn ettiler. 2006 yılında ise tamamen kendi oyun motorlarına sahip olan Roblox'u piyasaya sürdüler ve oyun dünyasında yeni bir çağ başlattılar. Roblox sadece ham bir oyun olarak çıkış yapmamıştı. David oyun içerisine insanların rahatça modlar geliştirebileceği, haritalar tasarlayabileceği Roblox Studio isimli bir motor da eklemişti. Bu motor platformun aynı zamanda bir oyun geliştirme aracı olmasını sağladı. Zamanla Roblox'un popülaritesi hızla arttı ve günümüzde 500 milyondan fazla indirme sayısına ve aylık 100 milyondan fazla aktif oyuncuya sahip bir dev haline geldi.
Platform sunduğu yaratıcı özgürlük ve topluluk odaklı yapısıyla oyun dünyasında benzersiz bir yer edindi. Kısaca Mark'ın geçtiğimiz senelerde ortaya attığı bu Metaverse furyasını David adındaki bir adam çoktan yapmıştı bile. Yeni bir dünya kurulmuştu ve içinde 178'den fazla ülkenin nüfusundan yüksek oyuncu barınıyordu. Bu başarılı modelin sürdürülebilir olması için bir gelir kaynağına ihtiyaç duydular ve erken dönemlerde oyuna Robux adı verilen bir para birimi eklediler. Şimdi bu noktaya kadar oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorsanız artık öğrenmiş oldunuz. Buradan sonra asıl
Evet. Burası daha çok böyle bilmeyenler, daha ilk kez mesela böyle aile bireylerinden birilerini izlediğinde Roblox'u anlatmak için böyle bir temel atmış.
konuya başlayabiliriz.
Şimdi olayı anlatacak.
Kullanıcı adı Dr. Rofatnik olan bir eleman 2012 yılında Roblox'ta oyun yapmaya başlayan bir geliştiriciydi. Roblox'ta kafasındaki her şeyi istediği gibi tasarlayabileceğini fark etti. Hızlıca çalışmalara başlayan doktor, o dönem severek izlediği Sonic'ten ilham alarak bir Sonic parkur oyunu geliştirdi. Yaptığı bu oyuna Sonic Eclipse ismini verdi ve insanların beğenisine sundu. Oyun kısa sürede Roblox'un en bilinen yapımlarından biri haline geldi. Her gün yüz binlerce kullanıcıya ev sahipliği yapıyordu. Doktor böyle büyük bir oyuna sahip olduğu için Roblox'ta insanlar tarafından sevilen ve saygı duyulan biri haline almıştı. Bildiğiniz Roblox ünlüsüydü yani. İnsanlar onunla tanışmak için can atıyorlardı. Bu popülerlik doktorun içindeki canavarı ortaya çıkartmaya yetmişti. Sonic Eclipse oyunu açık kaldığı süre boyunca doktor oyunu oynayan ve reşit olmayan kızlarla sohbet etmeye başlamıştı. 2022 senesinde oyunu oynayan ve çizimle uğraşan bir kız çocuğuyla tanıştı. Her gün sohbet etmeye ve birbirlerini yakından tanımaya başladılar. Doktor olayı cinsellik boyutuna taşıdı ve kızla sürekli bu tarz muhabbetler etmeye başladı. Ona maddi destek olmak açısından kızın çizimlerini satın aldı. Yetmedi. Çıplak fotoğrafları karşılığında ona çizim tabletleri alacağını da söyledi. Ama ne yazık ki istediğini elde etti. Hastalıklı elemanımız olayı daha da ileri götürerek kızı yanına davet etti.
Ay orospu çocuğu seni.
Bunun için bir Uber kiraladı. Kız eve geldiğinde onu taciz etti ve cinsel birliktelik yaşadı. Doktorun evinde bunlar yaşanırken kızın ailesi kızının evden kaçtığını eyalet polislerine çoktan bildirmişti. Kısa süre sonra evine baskın yapıldı ve doktor tutuklandı. Sonra tüm bilgileri açığa çıktı. 23 yaşında Arnold Castillo isimli
Bana zamanında gaddar dediniz de ben mesela bu konuda hala da sıradan bir fikre sahip olan, beni kötü bir kişilik olarak algılamayın kesinlikle. Ben bu tarz sapık insanların, tamam mı, böyle pedofili, sapık, tacizci, tecavüzcü elemanların diyorum ki zamanında ülkede biliyorsunuz varyant yaşandı. İşte koronavirüs gibi, sıkıntılı virüsler gibi problemler. Yo, idam değil. Vatana millete bir hayır olması gerekiyor. Bunları ne yapacaksın biliyor musun? Bunların üzerine test deneyler yapacaksın. İşte denek olarak kullanması gerektiğini düşünüyorum. Sebebi de bir işe yarasın, anladın mı? Ölmesin öyle kuru kuru ya. Gideceksin bunu denek olarak kullanacaksın. Ya sonuçta fareden başlıyorlar. Bunun üzerindeki mesela tutacaksın, kullanacaksın. Tamam, sıradaki diyeceksin. Onu da kullanacaksın. Tamam bu öldü, sıradaki diyeceğim. Bunu da kullanacağım. Anladın mı demek istediğimi?
Bunları mesela bunlar için kullanmaları bilmiyorum, ben mi çok gaddar düşünüyorum yoksa Thanos kafaya mı sahibim? Ya da ne biliyorum insanlıktan çıkmış bir zihne mi sahibim bilmiyorum ama ben bu tarz insanların bunlarda kullanılmasının mantıklı olduğunu düşünüyorum.
Biriydi. Apar topar mahkemeye çıkartılan Arnold 15 yıl hapis cezasına çarptırıldı. İşte şimdi olay burada başlıyor.
15 yıl mı?
Roblox yaşanan tüm bu olayın ardından Arnold'un hesabını uzun süre kapatmadı.
Yeter mi 15 yıl?
Arnold bu sürede hesabın kapanacağını tahmin etmiş ve Sonic Eclipse yapımını başka bir hesaba transfer ettirmişti. Bu transfer sayesinde oyun kapanmayacak ve aktif olarak para kazanmaya devam edecekti. Ama normalde oyunun kapanması lazımken Roblox yetkilileri bu pedofili şerefsizin oyununu çok para kazandırdığı için kapatmamayı tercih ettiler.
Homelander değilim kardeşim ben.
İnsanlar da bu duruma tepki göstererek Sega'ya durumu mail attılar ve Sega Roblox'a oyunu kaldırmaları için telif ihlali davası açtı. Pedofili bir yapımcının elinden çıkan Sonic Eclipse bu sayede kapatıldı. Ancak insanların aklında bir soru oluşmaya başlamıştı.
Helal olsun. Kapatmışlar.
Roblox yönetimi bu suçlulara neden bir yaptırım uygulamıyordu? 100 milyondan fazla ziyaret edilen bu yapımda dünyanın dört bir tarafında her ırktan, her yaştan insanlar barınıyor. Ve özellikle çocukları ağlarını düşürmeleri aşırı kolay. Çünkü ne olduğunu bilmiyorlar. Kaçak sunucuları. Bu sunucuların olayı basit. Ekstra modlanarak bir seks partisi oyunu yaratmak. İçeri giren herkesin yapması gereken tek bir şey var. Sağdaki butonlardan birine basmak ve bir hareket seçmek. Bunun haricinde herhangi bir eklenti bulunmuyor. Ve Roblox politikalarına göre modlanan bu özel sunucuların yaş sınırı PEGI 0. Böylece bu sunucuların sahipleri standart oyundan küçük çocukları içeri çekip bir şeyler döndürmeye çalışıyorlar. Çoğu zaman bunu başarıp kayda alıyor ve internet sitelerinde yayınlayarak Roblox ile milyonlarca izlenerek para kazanıyorlar.
Abi bu işte anladın mı? Dert bu yani zaten.
Ayrıca yaptıkları bu şeyle şantaj
Esas sıkıntı bu kanka. PEGI 0 diyor, anladın mı? Problem bu oğlum işte yani mesela. Bu PEGI 0 değil, anladın mı? Bu değil işte kanka. Abi bak sebep bu zaten yani. İnsanlar zaten buna yani sitem ediyor yani. İnsanların ortada anlaşamadığı bu. Bu olmaması gerekiyor yani. Bunları durdurması gerekiyor. Bunun önüne geçmesi gerekiyor kanka.
yapıp çocuklardan ya daha fazlasını ya kredi kartlarını ya da çıplak görüntülerini istiyorlar.
İşte burayı denetlemesi gerekiyor kanka.
Sonrasında da bu olayı anlatmaması için Robux hediye ediyorlar.
Burayı denetlemiyor.
Ruben Sim isimli bir YouTuber Roblox'a moderasyon testi yapmak için bir plan hazırladı. Olay şöyle. Bariz bir şekilde profil açıklamasında, isminde, girdiği bir sunucuda chatte pedofili ile ilgili bariz bir metin yazmış olan kullanıcıları raporlayacak ve bunu yaptığı 100 kullanıcının 3
Ha işte bak biz bu videoyu izledik. Ben bu videoyu izledim. Ben bu videoya baktım.
gün sonunda banlanıp
Burada banlanmıyor elemanlar.
banlanmadığını kontrol edecekti. Bu arada Roblox'un politikalarına girerseniz bu tarz durumların kesinlikle yasak olduğunu ve 1-2 dakika içinde hesapların moderasyon ekipleri tarafından kapatıldığı yazıyor. Pekala, test edelim bakalım. Şu profile bakın. Açıklama kısmında iyi kız ve erkekler için şişman, pis kokulu lollipopu olan yaşlı bir adam yazıyor ve devamındaki kullanıcılar da buna benzer şekilde devam ediyor. Sonuçta ise 72 saatin ardından bu 100 hesabın hiçbiri ban yemiyor. Sadece Roblox yönetimi bazı profillerin açıklamalarında bulunan yazıları silip kullanıcıların oynamaya devam etmesine izin veriyor. Düşünün, profilinizde pedofiliyle ilgili şeyler yazıyor Ve oyun sizi banlamıyor. Birçok kullanıcı da Reddit üzerinde bu pedofili kullanıcıların oyuna en çok para yatıran isimler olduğundan Roblox tarafından banlanmadığını söylemişlerdi. Ki bu fena bir iddia. Maalesef anlattığım bu maddelerden daha çok var ama tüm olay yine aynı yere geliyor. Eğer Roblox'un kullanıcı dağılımına bakarsanız %50'ye yakını 13 yaşın altında. Sapma payını hesaba katarsak reşit olmayan kullanıcılar neredeyse %70. Aylık 70 milyon çocuk demek bu. Ve Roblox'un düzeni sağlamak için atadığı moderatör sayısı yalnızca 3000. 100 milyon kullanıcı için. İnternetteki insanlar da doğal olarak oyuna tepki gösteriyorlar. Pedofili gibi bir suçu oyunda barındıramazsınız diye.
Abi bir şey söyleyeceğim. Yapay zeka ile birlikte ya mesela örnek verelim. Çok basit. Otomatik algoritma botları var, bilir misiniz? Bizim chatte de var mesela. Diyelim ki bir takım mesela yazılan şeyleri gördüğü birlik ona timeout atıyor kanka. Onu mesela spam olarak algılıyor. Direktman banlar onu. Anladın mı? Bunu mesela niye entegre etmiyorlar? Örnek verelim, birkaç tane kelimeyi alsınlar ya. Sen kaç senelik şirketsin abi. Bunu yapamıyorlar mı ya bunu? Bunu niye yapamıyorlar? Ha?
Sonuçta ise Türkiye'ye gelen şikayetler sonucunda Roblox'a bir ihtar göndermiş. Sonrasında da Roblox'un durumu
Abi 3000 çok az geldi ya bana. Abi 3000 bana çok az geldi. Bunlar imkanı yok oğlum ya. 3000 çok az değil mi ya kanka? Kaç ülkeden fazla diyor oğlum, 3000 imkanı yok, yetişemez ya bunlar.
çözemeyeceği anlaşılınca pedofili sebep gösterilerek oyunu yasaklama kararı aldılar. Kısaca oyunda yaşanan iğrenç olaylar bu şekildeydi. Globalde son 5-6 aydır bu konu bayağı konuşuluyordu. Açıkçası fikirlerinizi çok merak ediyorum bu konudaki. Ne düşünüyorsunuz? Roblox sizce Türkiye'de yeniden açılmalı mı? Yorumlarda buluşuruz. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Abi böyle sıkıntılı maddeler problem ya. Bunlar harbiden çok derdo şeyler yani. Bu tarz ben mesela bu karanlık yüzünü hiç görmedim chat. Bak biliyorsunuz ben ne kadardır Roblox'un altını üstüne getirdim. Kaç tane oyununu oynamışımdır. Ben şunlardan birine denk gelmedim yani. Muhtemelen denk gelseydim aynı düşüncelere ben de sahip olurdum yani kanka. Bu nedir amına koyayım?